Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz. Daha önce kötü e, kameram vardı biliyorsunuz. Yanımda bu sefer bir misafirim var. Tuna.
Adım Tuna.
Tuna Çeliker. Onun da Tuna Çeliker diye bir tane kanalı var. Ona abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yine Chapter bir oynayacağız arkadaşlar.
Evet efendim.
Şöyle. Efendim deme gerek yok o.
Ha.
Neyse. Ee, arkadaşlar Tuna Çeliker'in kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın yorumda. Bana da aynı şekilde. Buraları biliyoruz arkadaşlar zaten.
Bu, Foroz'a çok abone olun ha.
Daha evet. Ee, arkadaşlar buraları biliyoruz zaten. Ben daha önceden çekmiştim. Neyse hemen halledelim. Bayağıdır oynamıyorum bu arada, hatırlamıyorum yani çok. Aa.
Horoz güzel oynuyor. Bunu beş kere falan bitirmiştir.
Şöyle koşa koşa hemen hemen hemen. Ne beşi on üç kere falan işte.
on üç, on dört, on beş, evet.
Tuşları bile unutmuşum. Şimdi yeşil, pembe, sarı, kırmızı, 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 yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Yeşil. Hemen.
Hemen diskimizi takalım arkadaşlar. Hemen ver. İstiyorum onu, istiyorum, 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 istiyorum. Birazcık da speedrun yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şuradan girelim.
Adam. Heh.
Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olursanız mutlu olurum. Abone bu aralar arttı.
İkimiz de mutlu oluruz.
Evet, ikimiz de mutlu oluruz. Bakın. Aa. Oo, bu anahtar nereden geldi ha? Çak bir beşik. Neyse. Ee, bu bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar Chapter biri. Arkadaşlar bu arada Chapter üç gelecek. Bu videoda like'lar falan bağlı tabi. Chapter üç gelecek arkadaşlar ama şu an Chapter üçün hani şu Catnap'i öldürdüğümüz yer var ya arkadaşlar. Bilen biri e, o kısımdayım. O Catnap'i öldürdükten sonra öldürmeye çalışacağım. Sonra Poppy Playtime üç videoları gelecek Chapter üç. Yani şu an daha bitirmedim hiç oyunu. İlk bir prolaşayım ki siz sıkılmayın. Yani şimdi burada Huggy Wuggy abimizin eli var.
Evet.
Çek pis elini abi. Oh.
Heh. Kovalamaca yerini yapamayabilirim abi. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Şimdi burayı hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bir detay fark ettim bu oyunda. Göstereceğim size. Şu tuşla eğiliyormuşuz. Böyle. Şöyle şeyleri toplayalım arkadaşlar.
Ben burada kalmıştım.
Yeşil burada.
Burada kalmıştım, silmiştim sonra.
Yeşil burada. Ee, aha kırmızı burada. Tamam, son bir kaldı. Sarı mıydı o galiba? Aynen sarıydı. Şöyle tepelere falan bakarım. Aha burada.
Ben burada kaldım.
Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar burada yavaşlayacağım biraz. Bakın şimdi. Şu tarafa bakın. Bilip bak. Şurada bir tane tipsiz bir adam var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bak. Tam şeyim olduğu yerde. Görüyor musunuz? Tipsiz bir tane Huggy Wuggy midir? Nedir öyle bir şey var. Onu döveceğiz bugün arkadaşlar. Bak şimdi. Korktu kaçtı. Neyse. Şöyle yerleştirelim hemen. Kırmızı eldiven, kırmızı eldiven, kırmızı eldiven, kırmızı eldiven, kırmızı eldiven, kırmızı eldiven. Boing. Hemen yapıyorum arkadaşlar.
Ben burada çok çok uğraşmıştım, yapamamıştım sonra.
Buradan şöyle arkadaşlar, ben ne hatırlıyorum yani. Bilmiyorum da tabii sayılmaz. Şöyle. Buradan böyle yapıyorduk. Buradan böyle enerji veriyorduk. Devam ediyoruz abi. Bayağı hızlı yapıyorum galiba. Hatta biraz oyalandım mı arkadaşlar? Böyle bir dakika falan oyalandım yani. Aslında. Neredeyiz? Yolu kaybettim. Hadi ama dostum, bunlar korkunç değil ya. Şaka yapıyorum. Korkunç. Ben korkmaya başladım abi. Çünkü bayağıdır oynamıyorum abi.
Ben korktum. Ne bakıyorum?
Abi yine kaybettik. Aa!
Aa ben burasını biliyorum ama.
Buradan gel.
Enerji lazımdı arkadaşlar buraya. Şöyle şuradan hemen enerji vermemiz lazım. Sonra Huggy Wuggy Bey. Bey midir, kız mıdır bilmiyorum.
Bir de gel.
O bizi kovalayacak arkadaşlar. Vallahi artık ben eski Poyraz'ıyım. Bayağıdır oynamıyorum Chapter biri. Chapter üç için şey yapıyorum. Kendim şey yapıyorum. Aa, buradan değil bak. Şuradan yapıyordum. Bak buradan. Buradan. Allah Allah. Nasıl yapıyorduk? Şuradan mıydı? Ha, hatırladım abi. Buradan değil bak. Buradan değil abi. Buradan böyle. Buradan da böyle. Buradan böyle abi. Buradan da böyle.
Bitmedi.
Bakın şimdi size bayılmama taktiği göstereceğim. Şunun üstüne atlayınca şimdi aa, elektrik gelene kadar zaten. Hadi bakalım.
Ya Allah. Bismillah. Allah.
Abicim onu çektik ya. Hani. Tamam abi. Bu yapılana kadar biraz bekleyeceğiz abicim. Yine gözüm onda çıkarım bir yolda. My name's Huggy Wuggy. My name's Huggy Wuggy. Seç bakalım ugly. Ugly Öyle bir şarkı vardı. Aa bak buralar şey olmuş. İşte şimdi size bir şey göstereceğim abi. Gelsin o şey. Nerede şu şey? Hmm. Tipsiz bize bakıyor. Aa bunlar bak bunun üstü şöyleymiş abi. Bundan geçiyor. Arkadaşlar bak şu şeyi görüyor musunuz? Bak şimdi göstereceğim size. Oo, hop. Ne oldu be? Başım niye dönmedi acaba? Hmm. Arkadaşlar. Biliyoruz. Arkadaşlar koşu bandlarına gerek var. Burada spor yapabilirsiniz. Ben seni alayım mı? Alayım ben seni. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar altıma yapacağım büyük ihtimalle. Bayağıdır oynamıyorum. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Merhaba. Bakalım tekrar yapabilecek miyim abi? Unuttum. Bayağı unuttum bu arada. Merhaba. Selamünaleyküm. Arkamda değil. Şu an, ar şu an arkamda.
Abi biraz korkutuyor insanı. Yani ne kadar iyi oyunu oyn- oynarsan oyna tırsıyor insan hafif. Hafif stre- stresleniyor insan. Yanlış yön. Burada geriye de gidiyor arkadaşlar şu şeyle. Oh! Oh! Tekte yaptım arkadaşlar ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Tekte yapmayı başardım abi.
Aferin sana. Dört tane. Ben tane.
Şimdi Poppy ablamızı kurtaralım.
Tamam ya.
Kurtaralım. Hadi bakalım. Bu sefer kule yapmayacağım arkadaşlar. Speedrun yapıyorum dedim. Biraz oyalandım. O zamanlar speedrun yaptım ve bitti. Bitti abi. on dakika kırk saniye abi.
You opened my case.
Oh! Oh my god! Oh my god bro!
Arkadaşlar bundan sonra çekmemizi istiyorsanız abone olun.
Tabi. Şimdi arkadaşlar bitti oyun. Kanal, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tuna kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve görüşürüz diyoruz.
Bye.
Hadi bay bay. Pardon, bay bay. Abi niye olmuyor? Bay bay. Bruh. Kapatamıyorum arkadaşlar. Bir dakika ya. <laughs> Abi. Vallahi çalışmıyor. Arkadaşlar çalışmıyor. Kapatamıyorum. Allah, error veriyor bilgisayar. Arkadaşlar <laughs> kapatamıyorum videoyu. Aa. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye.